Evet sayın abilerim ablalarım, yepis yeni, yepis yeni benim hanım öyle diyor. Yepyeni bir video, hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu demirdöküm neva F bir aşırı ısınma nedir, ne değildir, niye böyle yapar, canımı sıkılmış, ilgimi istiyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Çok çok ilginç farklı detaylar var. Bunlardan bahsedip sizlere her zaman olduğu gibi bu cihaz hakkında veyahut da benzeri bir aşırı ısınma derdi hakkında bilgilendireceğiz. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz çok şükür beş K olduk. Daha devam edeceğiz. Daha yolumuz çok uzun. Bizlere destek olup beğenip, yorum yapıp kanala abone olursanız seviniriz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, elimde sihirli bir kağıt tutuyorum. Şimdi bu kağıdın mazisine gelmeden önce bu cihazımızdaki ben problemi açtım. Derdi tasayı çözdüm. Tabi derdi tasayı yani işlem esnasında abla bu kağıdın kerametinden bahsedince video bittikten sonra yine de sizi bilgilendirmek istedim. Şimdi şöyle yaklaş. Gel. Şimdi video, yani daha doğrusu şöyle, cihaza bakmadan önce, yani cihaza servis çağırmadan önce neler yapılır videosuna şuradan bir yerden bir göz atın. Ona göre e, bir servis ya da bizi çağırabilirsiniz. Onu buraya ekliyorum. Şöyle şimdi normalde bak, hatta kutusu şurada. Bak şimdi ablamız bizi aradı. Bu da demir dökümü kutusu bak. Samet'te de F bir veriyor. F bir ne? Aşırı ısınma emniyet hatası. Burada zaten cihaz sana söylüyor. Peki aşırı ısınma nedir? Aşırı ısınma cihazın bir yere gidecekken, yani gitmeye çalışırken gidemediği esnada verdiği uyarıdır. Çok süper bilimsel açıklama oldu. Saat akşam yedi. Bak harika açıklama yaptım. Şimdi biz cihazı inceledik ettik. Bu cihazda totalde üç parça değişti. Kimi alakalı, kimi alakasız. Onu da buradan başta belirteyim. Şimdi diyeceksin ki alakalı kısım ne? Alakasız kısım ne? Genelde aşırı ısınmayı tetikleyen iki ana madde yok. üç tane ana parça var. üç yollu motor, tamir takımı ve su pompası, pompa, devir daim pompası. Ne sayarsan. Ne oldu?
Kapat perdeyi kapat.
Ha. Tamam, perdeyi kapatmam gerekiyormuş. Arkadan rejiden istek geldi. Perdeyi kapattım. Şimdi biz bu cihazda, bak şöyle parçayı göstereyim. Biz bu cihazda pompayı değiştirdik. Tamam mı? Bununla bizim çözüldü. Bu bir. İkincisine geliyorum. Doldurma musluğu, yani şey lazım, böyle Tuna Tavus bilenler bilir, böyle baba yiğit bir abimiz. O anca açıp kapatabiliyordu. Onu değiştirdik. Ve üç, emniyet ventilinden su geliyordu. Bunu değiştirdik. Ve şu an cihaz deneme esnasındayken ben de video çekmek istedim. Yaklaş biraz daha. Bak şimdi şöyle kapağını açayım. Pompamız.
Emniyet ventilimiz ve tabii ki şuradan gösterelim. Doldurma musluğumuz burada. Şu an tamamen test aşamasında. Biz bu işlemi yaptık, ettik. Samet, peki niye bize bu videoyu çektin? Şöyle. Biz de bir iki gün önce, biz tabii biraz geç gelince, bir iki gün önce bu kağıdı nereye attık? Ha. Bir servis gelmiş. Demiş ki ben bunu yaparım. bin dokuz yüz liraya, yok özür dilerim. bin sekiz yüz seksen liraya. Bizden önce dedim şöyle iki üç ay önce kadar gelmişler. bin sekiz yüz seksen liraya, bak burada yazıyor. Tam okunmuyor ama bak pompa motoru ve su tesisatını yani peteklerin temizliği yazmışlar. bin dokuz yüz lira. bin dokuz yüz lira bunun için almışlar. Fakat şimdi göz var, nizam var. Bak ben bu adamı bilmiyorum. Bak zaten üzerinde adı sanı yazmıyor. Ev sahibi olan abla da diyor ki ya diyor ben diyor. Şimdi cihaz demir döküm olduğu için demir döküm yetkili servisiymiş gibi aradım. Ama diyor bana böyle bir şey verdiler. Ayrıca bak bu Q R kodu okuttum. Hiçbir karşılığı yok. Herhangi bir marka, ünvan vesaire kesinlikle yok. Şöyle tekrar gösteriyorum. Ve abladan bin sekiz yüz lira almışlar. Ne için dedik? Petek temizliği ve pompa için. bin dokuz yüz lira. bin sekiz yüz seksen bin dokuz yüz lira. Ve hatta bak şurada bak bin sekiz yüz seksen yazıyor. Ne kadar okunuyor, ne kadar okunmuyor bilmiyorum. Bak hiçbir karşılığı olmayan tamamen boş bir kağıt. Şimdi bak bez bizimkinin, şirketinkini karşılaştırıyorum. Yetkili servis formu bizdeki nasıl? Bak şimdi onu da şöyle boş bir tane yapalım da. Heh. Bak. Kumral Teknik, işte yapılan işlem, müşteri isimleri, numara, adres. Bak hepsi burada yazılı. İnternet numarası. Yani her şey bak bir fiil yazılı. Bu ablamız da artık bir bunu izleyen olursa bir abimizin gazabına uğrayarak böyle bir yetkili <laughs> bir kağıt ile ablayı karşı karşıya bırakıp bin dokuz yüz lirasını koyup uzamış. Fakat tamam yaptın abi, olabilir. Yetkili servis diye geldin. Amenna. Sıkıntı bak sıkıntı. <laughs> Güldürme oğlum. Sıkıntı yine yok. Eyvallah, yetkili servis diye geldin. İş oluşturmaya çalışıyorsun vesaire. Amenna. Petek temizliğini de yaptın. Ki hiç zannetmiyorum. Varsayıyoruz petek temizliğini de yaptın. Peki sizce, bak ben bu işten anlamıyorum diye düşünelim. Peki sizce bu pompa, hadi burasına bakma. Tamam tesisatla çamur falan geldi vesaire. Bu pompa üç ay önce değişmiş midir sizce? Bak. iki ay üç ay önce neyse değişmiş midir sizce? B yazmış. Buradan yola çıkarak baş harfine Yani yapmayın ya. İnan ki yapmayın ya. Bak samimi söylüyorum, yapmayın. Çoluğunuz çocuğunuz var. Ablan kardeşin var. Buradaki abla şu an deli dumrul sövüyor. Belki annen hacı. Yani yapmayın abi, gözünü seveyim ya. Eyvallah. <laughs> Yani eyvallah, her şey eyvallah da bari yapacağın işi yap. Öyle teslim et. Muhtemelen o zaman geldiğinde bu pompa sıkıştı, tamam mı? Şuradan bir vurdurdu. Abla dedi ben bunu değiştirdim dedi. Bütün olay bu böyle yaptı daha doğrusu. Ve olayı tamamen bitirdi. Allah rızası için. Bak bütün izleyenlere sesleniyorum. İzleyen izlemeyen denk geldin, bu videoyu gördün. Bak sen oradaki kombi servisi abim. Allah'ını seven yapmazsın. Kul hakkıdır. İnanın ki bak kul hakkıdır. Yapmayın. Bak ben çok dürüst değilim. Ben çok dürüstüm. Aman beş vakit namazım, ben bunu iddia etmiyorum. Ama ya benim hanımım var, annem babam var, çoluğum çocuğum var. Yani onların boğazından geçecek bir bak bir nebze haram lokma, abi ben öbür tarafta <laughs> mat. O yüzden değmez. İnanın ki değmez. Cihazımız buydu. Genel problemi, genel derdi, genel sıkıntıyı anlattım ve herkese yetkili servis formumu bırakıp çıktım. Biz de öyle bak. Formumu bırakırım. <laughs> Durum tamamen buydu. Sayın ha bir de bir de dur. Ömer bir dakika ya. Dur oğlum, önemli bir detay var. Bir dakika. Bak garanti beş yıl. Ya bunu satan adam beş yıl vermiyor. Sen buna nasıl beş yıl? <laughs> Bak bir dakika, garanti belgesini gördünüz değil mi? Bak. Garanti belgesi. Çok önemli. Ha daha sonra tabii ki abla bir kullanıcı olarak aramış, ulaşmaya çalışmış. Bunu aradığında adam demiş ki ya demiş o şerefsiz herkesi kandırdı kaçtı demiş. Yani bu firma sahibi de bunu söyleyebiliyormuş. Yapacak bir şey yok. Videoyu kapatacağım. Kapatmadan önce son bir e, bilgilendirme yapayım. Geçenlerde bir abi yorum yaptı altına. Bir kombinin bir arızasıyla ilgili. Şu an tam hatırımda değil. Allah bak. Yani atıyorum emniyet ventili şu kombinin neresinde? Bana bunu söyle ki hani ben tamir edeyim cinsinden bir yorum yaptı. Ben de adama dedim ki kibar bir şekilde abi şirket prensibi yapmıyorum. İşi ustasına bırak. Adam altına ne yazmış? Ya bulursam var ya şuraya bir yere ekleyeceğim ismini paylaşmadan. Ya sizin kimlerin Allah belasını versin, e, yediğiniz haram lokma kursağınızdan geçmiş. Ya ben sana burada tamiri öğretecek zorunda öyle bir zorunluluğum yok sayın abim ablam da. Şu an bak gerçekten güzel bir kitlemiz var. İsmet abi var, Kemal abim var, Tayfun abim var. Ya beni bilen biliyor zaten. Ben mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum. Fakat sen oradan kalkıp ya şu parçayı söyle de ben tamir edeyim dersen abi terslerim. Terslerim yani. Yine de terslediğim için o abiden özür diliyorum. Bol bol da yorum attım altına ama olsun. Onu dediğim gibi bulursam şuralara bir yerlere ekleyeceğim.
Oh, yorulduk. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bir başka ha, açıklama kısmına adres numara ekliyorum. İstanbul, Beylikdüzü, Avcılar, Büyükçekmece, Esenyurt kısımlarına bir fiil sürekli servisimiz var. Kazıklanmamak için Kumral Teknik diyemem. Ama e, keklenmemek için en azından arayıp bir fiyat alabilirsiniz. Numaralarımı da şu şekilde zınk diye koydum. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Abla servis formunu al. Yanlışımız olmasın. Allah'a emanetsiniz. <laughs> Kumral Teknik. İyi günler, sağlıklı, sıhhatli günler diler.